Hoş geldiniz. İyi akşamlar arkadaşlar. Değerlendirmeyle başlayacağız. Sonra da sizlerin sorularıyla devam edeceğiz. Soruları almadan önce isimlerinizi söylerseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. <clears throat> Ee, öncelikle sağlık. Ee, Gervinho şimdi aldık bilgiyi. M R'ı çekilmiş. Sağ çaprazı kopmuş. <clears throat> Geçmiş olsun hem kulübümüze hem Gervinho'ya. Ee, herhalde büyük ihtimalle beş altı aylık bir süreçtir. Bundan sonraki sürece bakarız. O bizim için üzüntü. Bazen maçı kazanıyorsun, duyguların yukarı çıkıyor ama insan ve sporcu sağlığı önemli. Ee, ona geçmiş olsun diyoruz. Herkesin bir takım organizasyonları var ve oyuncu kalitesi var. Ligimizde her yerde oyuncu kalitesi var. Bugün Rizespor takımının ön tarafında, orta sahasında her an oyunu değiştirebilecek hareketli, giren oyunculara dahil oyuncusu var. Bugün belki <clears throat> bugün tabeladaki yeri oyuna, oyunu ve oyuncu kalitesini yansıtmayan bir durum. Örnek üç hafta evvel Galatasaray penaltı yapsa kazanıp üç iki başka bir hikayeye çıkabilir. Bugün önümüzdeki hafta kazanabilir. Onun için şöyle bakmak lazım. Her maç zor, her an zor. Bir de hedef takım olup lider takım olduğun zaman bu daha da zorlaşıyor. Onun için hep sakin, sabırlı çalışarak, bütün olarak buna devam etmemiz lazım. Ee, onun dışında oyunda e, bazen geri düşebilirsin. Oyuncu sakatlık olabilir. E, oyunda iki kere oyun formasyon değişikliği yaptım. Eğer gol olmasaydı başka bir formasyonu daha düşünüyorduk. yedi sekiz tane yaprak değiştirdik. Ee, onun için e, bütününde zor oyunlardan kazanarak çıkmak son derece önemli. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Nwakaeme'nin, Tony'nin bugün yüzüncü maçıydı. Onu tebrik ediyoruz. Ekibim çok iyi çalışıyor. Ee, onlara teşekkür ediyorum. Ee, iyi bir yoldayız. Trabzonspor taraftarı bize destek oluyor. Başkanımız, yöneticilerimiz bize iyi imkanlar sağlıyorlar. Ligin daha on birinci haftasını oynadık. Daha çok dalgalanmalar olacak. Onun için sabır, sakin ve destek, zaman değil destek. Bunu e, duygularımızı fazla karıştırmadan istiyorum ve bunu da bana veriyorlar. Onun için onlara da teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam kazandık. Şimdi cumartesi pazarı, yarın antrenman, pazar izin, pazartesi tekrar maç haftasına sağlıklı biçimde hazırlanarak devam etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Soru?
Olduğunu gördük. Ee, ne hissettiniz hocam?
Duygusal adamımdır zaten. Çok güzel bir duygu. Bu yörenin insanıyım. <clears throat> Şehri seviyorum, insanları seviyorum, samimiyetini seviyorum. Ben de öyleyimdir. Ee, Bir sene, Kasım onunda bir sene olacak buraya ayak basalı. Çok güzel duygular yaşıyorum. Yaşa- yaşatıyorlar. Onların için teşekkür ediyoruz. Umarım bu duyguya, bu coşkuya, bu tarihe doğru izler bırakırım. Onun için teşekkür ediyorum taraftara. Bir teknik adamın, bir oyuncu grubunun yaşaması herkese nasip olmayan bir duyguyu şu an itibariyle yaşatıyorlar. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir duygu.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. <clears throat>